Şehirler kendiliğinden büyümez. Onları bu devler inşa eder. Onlar iş makineleri. Gördüğün her yolun, tünelin, barajın arkasında aynı güç var. Çelik ve hidrolik. Operatörler dünyanın görünmez heykeltıraşlarıdır. Aletleri ise iş makineleri. Bu bölümde iş makinesi nedir, ne işe yarar ve hangi sınıflara ayrılır, bu konularda size genel bilgiler vereceğiz. Hadi başlayalım. DSM'ye hoş geldin. Dünyayı şekillendiren makineler rehberi. İş makineleri, kazı, yükleme, taşıma, sıkıştırma, kaldırma, beton dökümü, zemin iyileştirme, temel ve yıkım gibi ağır işleri yapmak için tasarlanmış özel ekipmanlardır. Otomobilden farkı hız değil güçtür. İş makinelerinde konfordan çok dayanıklılık önemlidir. Saatte 10 ile 40 kilometre arası hızla gider ama tonlarca yükü kaldırır, iter, kazır. İnşaat, yol, altyapı, madencilik, lojistik, yıkım. Kısacası ağır iş neredeyse iş makinesi oradadır. Bu seride hem operatör gözüyle pratikleri hem de meraklılar için temel bilgileri paylaşacağız. Serinin bu ilk videosunda iş makinelerini genel olarak tanıyacağız. Bir iş makinesini dört ana bölümde düşünebilirsin. Motor grubu, hidrolik sistem, elektrik sistemi ve şasi grubu. Şimdi iş makinesini oluşturan bu ana grupları kısaca tanıyalım. 1. Motor grubu. Gücü genellikle dizel motor sağlar. 50 beygirden 700 artı beygire kadar. Yeni nesillerde emisyon düşüren sistemler vardır. Elektrikli ve hibrit modeller de geliyor. Motor grubu şu alt gruplardan oluşur. Dizel motor ve parçaları, soğutma sistemi, yakıt sistemi, hava filtre sistemi. 2. Hidrolik sistem. Hidrolik sistem gücü işe çevirir. Basit düşün. Debi eşittir hız, basınç eşittir kuvvet. Pompa yağ basar, valfler yönlendirir, hortumlar ataşmana taşır. Bu sayede kepçe kazır, kırıcı vurur, vinç bomu kalkar. Hidrolik sistem şu alt gruplardan oluşur. Hidrolik pompalar, hidrolik tank ve yağ sistemi, valfler ve silindirler, hidrolik hortumlar. 3. Elektrik sistemi. İş makinelerinin elektrik sistemi, makinenin tüm sistemlerini kontrol eden, izleyen ve güvenli çalışmasını sağlayan akıllı sinir sistemidir. Elektrik sistemi şu alt gruplardan oluşur. Elektrik panoları ve kontrol üniteleri, akü sistemi, sensörler ve kontrol cihazları, kablolama sistemi. 4. Şasi grubu. İş makinelerinde şasi grubu, makinenin taşıyıcı iskeleti olup motor, hidrolik ve elektrik sistemlerini üzerinde taşıyan ve iş makinelerinin hareket etmesini sağlayan temel yapıdır.
Şasi grubu şu alt gruplara ayrılabilir. Üst şasi grubu, kule dönüşü sistemi ve operatör kabini, alt şasi grubu, yürüyüş sistemi, palet ve tekerlek sistemi, iş armı ve kepçe sistemi, yapılacak işe uygun takılacak ataşmanlar. Palet, düşük zemin basıncı ve stabilite, ağır iş ve yumuşak zeminde kral. Teker, yol hızını ve mobiliteyi artırır. Şehir içi için ideal. Kova, çatal, kırıcı, makas, burgu. Hızlı bağlantı, Quick Coupler ile saniyeler içinde değişir. Kabin tarafında ROPS FOPS koruma, kamera ve sensörler, telematik gibi sistemler artık standart hale geliyor. Tüm kontroller kabin içerisinden yapılır. Tabii ki uzaktan kumandalı sistemler de mevcuttur. Temeli oturttuk. Şimdi sınıflara geçiyoruz. İş makinelerinin sınıflandırması, iş makinelerinin birincil fonksiyonlarına göre şu şekilde yapılabilir. Kazı ve yükleme makineleri, yol ve sıkıştırma makineleri, kaldırma ve erişim makineleri, beton ve harç makineleri, temel ve zemin makineleri, yıkım ve geri dönüşüm makineleri. Şimdi bu sınıflarda yer alan makinelere göz atalım. Sınıf 1, kazı, yükleme ve taşıma makineleri. Ekskavatör, paletli, lastikli, mini, kazı, kanal, temel, yıkım işlerinde kullanılır. Dozer, itme, kaba tesviye, arka ripper ile söküm işlerinde kullanılır. Tekerlekli yükleyici, wheel loader, malzeme yükleme, stok sahası işlerinde kullanılır. Bachoe loader, kazıcı yükleyici, çok amaçlı, dar alan belediye, şantiye işlerinde kullanılır. Skid steer, mini yükleyici, peyzaj, yol kenarı, sıkışık alanlar, süpürge, freze, kar bıçağı gibi ataşmanlarla çok yönlü işlerde kullanılır. Taşıma araçları, belden kırmalı damperli kamyon, ADT, kaya kamyonu, rigid dump, mini dumper. Scraper, toprak sıyırıcı, kazı artı taşıma, artı serme, büyük ölçekli toprak işlerinde kullanılır. Sınıf 2, yol yapımı ve sıkıştırma makineleri. Grader, motor grader, hassas tesviye, eğim ve bombe verme, GPS lazer kontrollü olabilir. Silindir ve kompaktör, tek tamburlu, zemin sıkıştırma, tandem, çift tamburlu, asfalt, lastik tekerlekli yüzey kaplaması, asfalt finişeri, serici, asfalt serimi, vida halezon ve kabla, asfalt freze, milling, eski asfaltı kontrollü kaldırma, stabilizatör ve recycler zemini karıştırıp güçlendirme işlerinde kullanılır. Sınıf 3, kaldırma ve erişim makineleri. Mobil vinç, teleskobik all-terrain, kamyon üstü vinç, ağır eleman montajı. Kule vinç, şehir içi inşaatlarda katlara malzeme montajı, personel yükseltici platform, manlift, makaslı, eklemli veya teleskobik bom. Sınıf 4, beton ve harç makineleri. Beton santrali, beton üretimi, ölçüm, karışım kontrolü. Transmikser, beton mikseri, hazır betonu şantiyeye taşır.
Beton pompası, bonlu ve hat, beton dökümü, yüksek erişim için ideal. Slip form paver ya da bordür makinesi, beton yol ve bordür şerit imalatı, şap ve perdah makineleri, helikopter yüzey masları ve perdah. Sınıf 5, temel ve zemin makineleri. Fore kazık makinesi, rotary drilling rig, büyük çaplı kazık imalatı, CFA kazık makinesi, sürekli burgulu kazık, diyafram duvar ekipmanı, hidrofrez, breaker, derin perde duvar imalatı, kazık çakma sistemleri, hidrolik ya da dizel çekiçler, vibro çekiçler, sheet pile ve çelik kazık için. Jet grout and soil mixing rig, zemin iyileştirme ve perdeleme, sondaj ve ankraj makineleri, ankraj, mikro kazık ve zemin araştırması. Sınıf 6, yıkım ve geri dönüşüm. Uzun erişimli yıkım ekskavatörü, çok katlı yapılar için hidrolik kırıcı, beton ve kaya kırma, makas ve pulverizer, beton ve metal kesme ve parçalama, selektör kova veya elek kova, ayırma ve sınıflandırma. Yıkım robotu, uzaktan kumandalı, kapalı ve tehlikeli alanlarda güvenli yıkım. Mobil kırma eleme tesisleri, şantiyede geri dönüşüm, çeneli, darbeli kırıcılar ve elekler, toz bastırma makineleri, sıvı sisle toz kontrolü. Bazı makineler birkaç sınıf özelliklerini bir arada bulunduran kompakt makinelerdir. Mini ekskavatör, kompakt yükleyici, mini dumper, kompakt silindir bu gruba giren makinelerdir. Dar alan ve şehir içi işler için idealdir. Nakliyesi kolay, işletmesi ekonomiktir. İş türü, zemin koşulu, erişim yüksekliği, derinliği, kapasite, hassasiyet ihtiyacı, çalışma ortamı, iş makinesi seçim kriterlerini belirler. Gelecek bölümlerde iş makinesi seçimiyle ilgili daha detaylı bilgiler vereceğiz.